Zaman öldüm. Arkadaşlar biz de ben ben ile kardeşim Squid Game oynuyoruz Minecraft'ta. Şimdi başlasın.
Yok, üç saniye kaldı. İki.
Başlasın.
Koş. Aşağıya hemen.
Evet ben de. Ya dönsene arkana.
Bismillah, bismillah.
Evet ya, bismillah bismillah. Ya dön arkana, hiç kimse bakmıyor.
Dur, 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 dur. Öleceğim.
Ben senden daha öndeyim.
Hadi. Dön lan.
De dön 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 hiç kimse. Yes be.
Yes, yes.
Sonraki turumuz ne?
Sanırım. Evet, şimdi buradan ne yaptın ya?
Ay pardon. Burası ne biçim ya?
Geriye gittik. Ne oldu?
Ben getirdim. <laughs>
Hmm. Şimdi de diğer iki oyunumuza geçelim.
Bu ne?
Hmm.
İlk gece sen git. <laughs>
Vallahi doğru. Noob ya.
Ben neredeyim şimdi?
Ah, düştüm.
Yerden yükseğe düştüm. Ben yanıma gelmiyor musun? Ya o oyunu oynama, o kadar karanlık ki.
Tekrar oyuna giriyoruz. Yok yok, oraya gidelim. Ben oraya gideceğim.
Tamam.
Başka oyun yok ki, bu o, son oyun.
Yemin. Sen git. Sen bizi kralımızsın.
Ah, tam atlayamadım.
Ay ben de düştüm. Ama, ama ben nasıl düşebilirim? Seni döveceğim.
Seni döverim ha.
Dur, başka oyun buldum.
Yok, o olmuyor. Hadi tekrar.
Bak yine. Dur, ya ben benim tuşum çalışmıyor.
Ah, tekrar düştüm, ben ne noobum ya.
Arkadaşlar ben de bu.
Neyse, tekrar güzel.
Sen niye bana vuruyorsun? Ben ben kaslarım var ha.
Bilmiyorum.
Allah. Dur.
Geronimo. Lan sahte miydi?
Ay baba, bu ne oldu? Bu ne biçim oyun? Aa, orada bir ödev var. Ben gördüm. Sen gece başla.
Lan ben nasıl basılı? Ben tırsıyorum. Bismillah. Oh.
Aa bak seni kurtardım ben olmasaydım şimdi sen neler yaşardın.
Şuraya geç. Yes, yes. Allah şükür.
Ya Minecraft de.
Hop şöyle, of. Düştüm ya.
Yes. Ya dur kendimi bir yere. Kim bana vurdu?
Ben.
Aa ben yok kızım, ben Batman'im, Batman.
Hadi gel gel. Bu oyunu bitirmeden videoyu kapatmayacağız, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hoppale. Yes. Sen noobsun noob.
Bak sen. Ya bak sen için.
Ah.
Ya sen de noobsun.
Of of. Hep değişiyor ya.
Bu sefer ben oynayacağım.
Hadi.
Haydi.
Koş. Lan hay senin ben kafanı. Hoppa. Of! Yine öldüm ya.
Ben kırdım.
Hadi. Sen neden kırdın? Geri zekalı ya.
Ben yavaş gidiyorum.
Ben kazanacağım lan. Aa, bak! Göstermiyorlar ki.
Of ya. Of of, niye düştüm ben?
Hadi gidelim.
Ya.
Götür beni.
Ya ben Squid Game oynayacağım.
Ben gidip uyuyacağım ya. Sinirim ben şimdi. Lan buradaki yataklarda eski zaten. Oğlum ne oldu lan?
Ben getirdim.
Tekrar oynak mı lan bunu?
Gel gel.
Bu köylü neden ölmüyor? Köylü öl lan.
Şöyle ölmüyor. Koş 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 koş. Gördü beni.
Bismillah. Bismillah. Böyle döndüm.
Bak bak bak.
Bismillah. Neyse envanterimize köylü çağırma yumurtasını. Oh vallahi görmedi.
Koş koş koş.
Kör ya. Acaba köylüler oynuyor mu? Lan sen neden öldün noob? Sen öldüğünde ben de öldüm.
Yeah. No, ben ölmedim.
Neyse tekrar.
Start start.
Köy.
Köylü nasıl, niye oynuyor? Bak sizi döverim köylü Mahmut'la.
Böyle arkama bakıyorum.
<laughs> No.
Ay, aha, köylüyü vurun.
Köylüye vurmuyorlar.
Ben kazanacağım, ben kazanacağım, ben kazanacağım.
Ya dönsene arkana ya.
Bismillah. Kafamı vurdum. Eee.
Kafana mı?
Eee. Ben de gelmek istiyorum. Aha şurada Davut.
Oo, ben gidiyorum.
Ben de geleceğim ha.
Valla ben kazanıyorum.
Aa çıktı.
Arkadaşlar oyunda çıktık ve video buraya kadardı.
Evet arkadaşlar videomuz kadar sonra sonra herkese görüşürüz. Bay bay.
Açıklamada bırakıyoruz arkadaşlar bu videoyu.